aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğumda Omuzumda yeni güne göz açınca Ne zaman duruldu Umut kaç kere kırılır Sen kaç kere duydun İnsan kaç kere yıkılır Hayli bir vakit alacak Zemin alçak uç buradan Duralar alev alacak Kaç kurtar kendini benden Zihnim ruhunu esir alacak Hani saçını toplarken Laflarken nasıl girer Aklım o gün boyu oh. Uykum kaçtı bana sor için gidiyor yanımda günü geçiyor Takvimde yapraklar düşmezken sen Niye yüzünü düşürdün gülüm Rüyalarını büyütür en güzel anılar Boşver öldük zaten en güzeline döndük Madem gel gidelim gördük zaten en kötüsünü Önüme dünya iser Tadı tuzu yok sen yokken Nefes alamıyorum elinden neyken Daha güzel mi var senden Aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen bir yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğumda Omuzumda yeni güne göz açınca anlayanı güzel gözlüm sen mi yana dünya senin manzaran da cenneti tadarım boynunda